Alman Bertelsmann Vakfı tarafından yapılan araştırmaya göre Almanya'da yaşayan yaklaşık dört milyon Müslüman kendini ülkenin bir parçası olarak görse de Müslümanlar çoğunluk toplumunda güvensizlik hissine neden oluyor. Araştırmanın sonuçları Almanya'da Müslüman olmayan toplumun yüzde elli yedisinin İslam'ı bir tehdit olarak algıladığını ortaya koydu. Bu oran iki bin on iki yılında yüzde elli üçtü. Bertelsmann Vakfı'nın Dinlerin İzlenmesi başlığı altında İslam'a ilişkin olarak özel olarak hazırladığı araştırmaya göre Almanya'da Müslüman olmayan toplumun yüzde altmış biri İslam'ın Batı dünyasına uygun olmadığı görüşünde. iki bin on iki yılında bu oran yüzde elli iki idi. Araştırmaya katılanların yüzde kırkı ise Müslümanlar nedeniyle kendilerini ülkelerinde yabancı hissettiklerini açıkladı. Öte yandan her dört kişiden biri Müslümanların Almanya'ya gelmesinin yasaklanmasını istiyor.
Çok güzel bir kar görüntü var böyle.
Ancak araştırmanın çarpıcı sonuçlarından biri de Müslümanların yoğun olarak yaşadığı eyaletlerde İslam'ı tehdit olarak algılayanların daha düşük, Müslümanların çok küçük bir nüfusu oluşturduğu Doğu eyaletlerinde ise bu oranın çok daha yüksek olması. Müslüman nüfusun yoğun olduğu Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde İslam'ı tehdit olarak görenlerin oranı yüzde kırk altı, neredeyse hiç Müslümanın yaşamadığı Saksonya eyaletinde ise bu oran yüzde yetmiş olarak tespit edildi. Bertelsmann Vakfı araştırmayı hazırlamak için Kasım iki bin on dörtten bu yana on altı yaşın üzerindeki dokuz yüz otuz yedi Müslüman olmayan Almanla görüştü.